Git gurbete gitse, gör başına neler gelir. Garip sular yandıkça yaş gözüme dolar gelir. Bağrıma basarım taşlar, akıttım gözümden yaşlar. Yavrusunu yitiren kuşlar yuvasına döner geri. Evlerinin önü söğüt, atalardan almış öğüt. Yarından ayrılan yiğit sırasına döner geri. Bağrıma basarım taşlar, akıttım gözümden yaşlar. Yavrusunu yitiren kuşlar yuvasına döner geri.
Kimsiniz siz?
İngilizler!
Fransızlar!
Kanalılar!
İtalyanlar!
Senegalliler!
Yahudiler!
Hintliler!
Anzaklar!
Yunanlar!
İskoçlar!
Bulgarlar!
Avustralyalılar!
Makedonlar!
Avustralyalılar!
Kurdular! Hintliler!
Beş kıtadan yedi düvel birden! Okyanuslara sığmayan donanmamızla barbarlarla dövüşmeye geldik.
Okulumu ve ailemi bıraktım Avustralya'da. Kahraman bir erkek gibi dövüşmeye geldim. Erkek gibi öldürmeye. Annem görsün kahraman oğlunu. Anlatsın komşulara ne kadar cesur olduğumu.
Barbar Türklerin kökü kazınsın diye gezegenimizden aldım elime silahımı Eyfel'in altında sevgilimin elini bırakırken ona dedim ki çok sürmez sevgilim, az bir işimiz var Anadolu'da.
Kubbeni aç bize, geliyoruz Ayasofya.
Kapılarını aç bize Bizans, güzel İstanbul, Büyük Helen İmparatorluğunu yeniden kurmaya geliyoruz.
Osmanlı'yı yıktıktan sonra biz Yahudiler Büyük İsrail Devleti'ni kuracağız. Vaat edilmiş kutsal topraklarda.
Çıplak atalarım Yemen barlarına köpekler gibi zincirlenmişti. Oysa ben ne çıplağım ne de zincirli. Özgür beyazlar gibi kıyafetim var. Onlar gibi tüfeğim.
Ah, keşke bir de gözlerim mavi olaydı.
Benim kabilem Afrika'nın en asil savaşçılarıdır. Öldürmek, savaşmak güçlü ve asil savaşçıların onurudur. Biz buraya öldürmek ve yok etmek için geldik.
Yeni Delhi'de fakir bir köylüydüm. Topraklarımı çiğneyen İngiliz'in çizmesini giydim de geldim. Churchill tek elimle bile onları yenebileceğimi söyledi. Gurur duydum kendimden. Muson yağmurları kadar.
Ne dikilmişsin koca ordunun önünde köylü kadın? Ezip de geçelim mi üstünden? Çekil kenara, yol ver imparatorluğun ordusuna.
Çok uzak zamanlardan beri dikilmişim ben bu topraklara. Kapımız herkese açıktır. Ama Tanrı misafiri olmadığınız kibirinizden belli. Karanlığın içinden şeytan suratlarınızla çıktınız önüme. Belli ki yaşadığınız yerler size dar gelir. Orada biten meyveler doyurur karnınızı ama doyurmaz gözünüzü. Dünyanın tüm meyvelerini sofranızda görmek istersiniz. Tüm sularına, tüm bulutlarına, tüm çiçeklerine sahip olmak istersiniz. Tanrı misafiri değilsiniz siz.
Ey yaşlı kadın, ne kadar da anneme benzersin. Onun kadar öfkeli, onun gibi yamalar içinde.
Seninle bir işimiz yok yaşlı kadın. Oğlun için geldik buraya. Mezarını kaz oğlunu şimdiden.
Sen ise özgürsün. Korkma bizden. Özgürsün istediğin kadar ağlamaya. İstediğin kadar yama dik elbisene. Özgürsün aç kalmaya. Özgürleştirmeye geldik biz seni medeniyetin kurucuları. <laughs>
Oğluna söyle, teslim olsun. O zaman belki bir şey yapmazlar. Bak, benimki gibi gıcır bir çizme verirler belki ona da. Hatta hizmetinden memnun kalırsa beyaz sahip. Tüfek bile verirler eline. O zaman benim gibi imparatorluğun kahraman bir neferi olur.
Bak yaşlı kadın, siz Türkler bu Anadolu'nun kıymetini hiç bilmediniz. Bundan sonra bu Anadolu'nun sahibi Yunan halkı olacak. Burada büyük ve zengin bir devlet kuracağız. Siz Türklerse bize hizmet edeceksiniz.
Bana da bak yaşlı kadın. Şu elindeki ilkel kazma yerine modern makineler getireceğiz sana. Daha çok ekecek, daha çok biçeceksin.
Ama unutma kadın, daha az yiyeceksin.
Bir de beni dinle yaşlı kadın. Sen bu toprağın sadece bir karış altından anlarsın. Dikersin oraya mısırını, buğdayını oyalanırsın. Bilmezsin bu toprağın altında neler var neler. Şu kazmayı vurduğun toprağın altında ne cevherler var gömülü. Ah ah!
Aha! Bilmez miyim ne cevherler yatar bu topraklarda. Ne aslan yiğitler.
Ne cevherler ne cevherler. Fışkırır bir sıksan toprağı.
Fışkırır şu heda.
Fışkırır petrol. Fışkırır petrol. Fışkırır zenginlik. Hepimiz zengin olacağız. <laughs>
Senden geçti. Oğlundan da. Ama varsa torunun o okuyacak açtığımız okullarda. Medeniyeti öğrenecek bizden ve utanacak o cahil zamanlarından.
Tabii, utanacak. Utanıyorum bunları söylemeye. Ama yalın ayak dolaşırmış benim çıplak büyük babam. Sazdan bir kulübede yaşarmış. Yüzünü boyarmış tuhaf şekillerle. Üstelik burnuna kemik takıp maymunlar gibi dans edermiş. Rüzgara taparmış benim cahil çıplak büyük babam. Ah ne utanç, ne ilkellik. Çok şükür ki ben öyle değilim. Beyaz adam geldi. Kilise yaptı. İsa'yı öğretti bana peder. Bak bu üniformayı verdi bana. Nereden bakarsan kumaşı 5 sterlin eder. Her pazar giderim kiliseye. Dua ederim beyaz adama. Beni medeni yaptığı için.
Çekil kenara kadın. Yenilmez ordumuzun önünden çekil.
Okumam yazmam yoktur ama akıldan geçeni gözlerden okumayı iyi bilirim. Kocaman açtığınız gözlerinizden anlamamak değil o bencil iştahınızı. Öyle dikilmişsiniz ki toprağıma. Gözünüzü bile kırpmadınız bir defa olsun. Benim gibi bir tas çorbaya da şükretmezsiniz siz. Bu toprakların neleri varsa iliklerine kadar emmek arzunuz. Ama sen ne siyah asker? Boşa ümit etme. Sana bir tas çorba bile düşmeyecek beyaz efendilerinden. Giydiğin İngiliz kumaş örtmüş sanırsın çıplaklığını. Ama çıplaksın siyah kardeş. Üstelik o utandığın dedelerinden daha da çıplak. Madrasiller, Gurkalar, Zuhaflar, Hintliler. Hepinizin hikayeleri birbirine benzer. Güzeldi mutlaka dedelerinizin zamanında beyaz adam gelmeden önceki ülkeniz.
Dedem anlatırdı. İnci gibi güzelmiş bir zamanlar atalarımın toprağı.
Yahu yaşlı kadın doğru söylüyor. Sonra İncil'iyle geldi beyaz adam. İncisini elinden alıp İncil'i tutuşturdu eline. Altını üstüne getirdi ülkemin. Altınını götürdü beyazlar ülkesine.
Neyin varsa toprağımın altında ve üstünde hepsini taşıdı. Halkımızın en gururlu ve güçlü erkeklerini doldurup gemilere. Sattı köle pazarlarında. Bedavaya büyüttü uygarlığını.
Postalıyla girip sıktı boğazımızı. Emdi bir sülük gibi. Posası kaldı geriye. O özgür ve huzurlu günlerimizden.
Şimdi ise bir olmuşsunuz, ezen, sömüren o zalimlerle. Bir olmuşsunuz da dayanmışsınız ülkemin boğazına. Kapılarını açıp da hoş geldin demeyecek ama size hiç kimse. Tüfeğiyle, Kazmasıyla, tırnağıyla duracak karşısında o kibirli zalimlerin. Sizin kaderinizi paylaşmayacak bu ulu topraklar.
Boş boş konuşma kadın. Ordusu dağılmış, ümidini kaybetmiş bir koyun sürüsü var artık Anadolu'da. Bu yenilmez orduyu kim, hangi güçle durduracak?
İşte bakın, Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla boğuşarak gelen Bandırma vapuru. İşte bakın, bu milletin umudu Mustafa Kemal.
Ne?
Çanakkale'deki Mustafa Kemal.
Korkmayın. Korkmayın. O artık yalnız bir adam. Sadece bir Türk subayı. Tek başına ne yapabilir? Ordusu yok, silahı yok.
İşte bakın, bütün bir Anadolu'dur bekleyip duran. İşte bakın, benim oğlumdur orada dikilmiş duran. İşte bakın, Mustafa Kemal'in ordusudur sizi bekleyen. İşte bakın, bu vatanın aslanlarıdır, yiğitleridir bu yurdu koruyan.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bölük! Bölük hizaya gir! Geriye dön! Tüfek al! Yerinde say, marş!
Bu bereketli topraklara aç gözlü, yağmacı işgal orduları çok geldi. Ama her defasında yenildiler. Bu milletin evlatları her defasında bir Mustafa Kemal oldu. Çünkü Mustafa Kemaller ölmez.
Selam olsun.